Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir incelemeden merhaba. Bugünkü oyunumuzun adı Stalker 2. Stalker 2 devasa bir oyun. Bu videoyu oluşturduğum sırada oyunda yaklaşık 5-6 saatimi doldurmuştum ve zonda, yani bölgede hem ana hikayede hem de yan görevlerde yapmam gereken o kadar çok şey vardı ki gerçekten çok fazla şey vardı. Chernobyl Exclusion Zone, 1986'daki trajik, gerçek dünyadaki nükleer erimenin yaşandığı alan. Kısaca bölge diyebiliriz. Hem acımasız ve bazen çarpıcı bir açık dünya, hem de Ukrayna tarihinin ayrılmaz bir parçası olan büyüleyici bir ortam olarak Stalker'ın kalbi olmaya devam ediyor.
Last question, Dr. Dahlen. Are you sure the perimeter surrounding the zone is really enough? If a powerful emission were to occur, we...
Fiziğe meydan okuyan anomaliler, devasa haritanın etrafına dağılmış ölümcül tehlikeler, aynı derecede tehlikeli mutasyona uğramış vahşi yaşam formları haritanın tamamında gizleniyor.
The zone has remained stable for years. Besides, we didn't establish the most advanced institution in human history without first guaranteeing its safety.
Nükleer serpintinin ortasında doğaüstü olaylar her köşede bir tehlike hissi uyandırıyor.
As the head of the Scientific Institute for Research of the Chernobyl area, or Sirka for short, I believe the wonders that we will bring to the world far outweigh the potential risks.
Bölgede riskli işleri üstlenerek geçimini sağlayan paralı askerler olan Stalker'lar da çeşitli grupları avlamak için burada bulunuyorlar.
How big are these risks exactly?
Burası geçimimizi sağlamak için zorlu bir yer arkadaşlar.
The zone reveals a whole new world. We can stick with the old one, fearing change. But tell me, do you want our descendants to remember us as cowards?
Bu açıdan Stalker 2 atmosfer konusunda bir ustalık sınıfı. Çarpıcı dinamik hava durumu, zifiri karanlık geceler ve gökyüzünü cehennem kırmızısına veya zehirli yeşile boyayan radyoaktif fırtınalar.
Or as those who dared to venture forward to a new, better humanity?
Her şey mevcut. Zaman içinde her şeyi hem ürkütücü hem de farklı şekillerde tehdit edici kılıyor.
The injured were evacuated. I remind our listeners that a similar incident happened in our region quite recently, ruining homes and livelihoods.
Harap bir geminin içinden gelen yağmur sesini duymak kadar küçük bir şey bile sizi Çernobil'in çorak topraklarına çekiyor. Orijinal Stalker serisi 2007'de bildiğiniz gibi Shadow of Chernobyl, 2009'da Clear Sky, 2010'da Call of Pripyat oynayan herkese tanıdık geliyor.
City officials urged people to stay calm, assuring them the situation is totally under control.
Ve bu oyunları bir emektarı olarak bölgeye geri dönmek benim için garip bir rahatlık ve mutluluk oldu. Ana hikaye takip edilecek bir ana hat sağlıyor ancak ilk saatlerinde sizi yeterince coşturacak veya ateşleyecek türden bir ambiyans değil. Skif ana karakterimiz olarak karşımıza çıkıyor. Skif açılış görevinde tuzağa düşürülüyor ve ihanete uğruyor. Bu durum onu bilimsel organizasyon Sırka ve bölgenin fiili ordusu olan Dvart olarak bilinen bir gruba bağlayan bir sığınağa götürüyor.
Close.
Kind of.
Her zaman büyük bir maceraya veya yok etme arzusuyla delici bir amaca ihtiyacımız yok.
Checkpoint has no alerting to the emission. There's another way in. A crack in the wall to the left of
Ancak başlangıçtaki hedeflerin çoğunun başka bir adamı nerede bulacağını bilen bir adamı bulmaya indirgenmesi ve sonunda aradığınız gerçek adamı bulma umuduyla sürekli daha fazla adam bulma zinciri haline gelmesi biraz sıkıcı oluyor.
the You didn't lose your secret artifact along the way. It was outside the zone for too long. It will have lost its anomalous energy. But I've got this shiny metal thing to recharge it. One lucky activation and we have a gold mine here.
Sector 9, visual detection of the vault. I say again, Sector 9, visual detection of the vault.
Neyse ki Stalker 2 bir kez başladıktan sonra önceki oyunlarda görülen zihni sinir PCI emisyonları hakkındaki gerçeği bulmak, bölgedeki araştırmaların riskleri ve hükümet kuruluşlarıyla çatışan tarikat grupları gibi tanıdık temaları ilmek ilmek dokumaya başlıyor ve bu döngü gitgide hızlanıyor.
Show me what you How's this? I've seen artifacts taken from the zone before. They always burn out and fall apart real fast. But this one?
This one is not from the zone.
Oh, I bet. Where'd you find it?
In my laundry basket.
Stalker gibi oyunlar bugünlerde bu ölçekte oldukça nadir görülüyor ve son yinelenmesinden bu yana 14 yıl geçmesine rağmen Stalker 2 serinin tasarım ilkelerinin çoğunu iyi ya da kötü koruyor gibi görünüyor.
Who do you think you're talking to, huh? You have any idea what this scanner cost me?
Bugünlerde hardcore hayatta kalma oyunlarında sıkça gördüğümüz mekaniklere değiniyor.
It's not an artifact. It's gonna blow us all to hell!
Sizi düşmanlarla nasıl etkileşime gireceğiniz ve hangi ortamları keşfedeceğiniz konusunda bilinçli kararlar vermeniz gereken durumlara sokuyor.
I won't let my hard work mean nothing because of you. I won't let you water down the shit I...
This stone owes me a new home. We gotta move.
Arızalara neden olabilen mekanik aşınması, savaşta yüksek hasar yemeniz gibi nedenler sadece birkaç vuruş ile sizin ölümünüze sebep olabiliyor. Oyunda ayrıca eğer hayatta kalabilirseniz kanayan yaralar, sürekli kontrol edilmesi gereken açlık, düşük tutulması gereken radyasyon seviyeleri, yönetilmesi gereken sınırlı envanter ağırlığı ve hayatta kalmak için sürekli yağma durumu var.
Get to the scientist's bunker. Nehoda will explain how to proceed with the scanner. He's waiting for you. Good luck.
Bölge içerisinde kolay veya hızlı seyahat yok. Bu yüzden bir yerden bir yere hızlı gitmek istiyorsanız doğru NPC'yi bulmanız ve ödeme yapmanız gerekiyor. Yürüyerek giderseniz sizi yolunuzdan alıkoyabilecek haydut takipçiler, anomaliler ve mutantlarla uzun bir yolculuğa çıkacaksınız ve bolca bunlarla akraba olacaksınız demektir.
Bu oynanış anlamında bir RPG değil arkadaşlar. Bu yüzden iyi teçhizat bulmak, bunları mağazalarda geliştirmek ve güçlü hayatta kalma içgüdüsüyle hayatta kalmak için yeteri kadar eşyayı taşımak dışında kilidi açılacak ilerleme sistemleri veya beceriler yok. Yan görevler çok ihtiyaç duyulan biraz para gerektirebilir veya nadir ganimetleri size verebiliyor ya da elle tutulur bir şekilde karşılığını bile veremiyorlar. Ancak bölgeyi keşfetmenin bazen mental ve içsel bir değeri var. Savaş yoğun, yüksek riskli çatışmalar ile tatmin edici olmayan haksız boşuna çabalama arasında gidip gidip geliyorsunuz. Asıl mesele düşman yapay zekasının tuhaf davranışlarında. Zorluk ayarı ne olursa olsun düşmanlar genellikle mantıksızlar. Meşgulken ve çevrelerinden tamamen farkında olmadan anlamsız şekilde yürüyorlar. Yine de anında nokta atışı isabetleri ve zifiri karanlıkta bile neredeyse mükemmel olan görüşleri işleri yine zorlaştırıyor. Düzensiz mutant hareketleri zorlayıcı olmaktan çok can sıkıcı ve bazen aşıladıkları korku hissini sizi tırsmaya yettirecek kadar fazla. Eski Stalker oyunlarında daha inandırıcı ve tutarlı düşman davranışları görmüştüm. Bu yüzden 10 yıldan fazla bir süre sonra geriye doğru adımlar görmek beni hayal kırıklığına uğratıyor. Ancak bu çatışma sahalarında keyifli noktalar da var. Dağınık durumdaki şirret adamların sınırları içerisinde çalışmayı ve çatışmayı öğreniyorsunuz. Bazen kavgalar ters giden diyaloglardan çıkıyor ve düşmanlar çok hızlı hareket ediyor. Hayatta kalırsam çok büyük hasar alacağım gerçeğini kabul etmek zorunda kalıyorum. Stalker 2'nin sağlam silah kullanımı dövüşün kusurlarının çoğunu telafi ediyor. Kafadan vuruşları kolaylaştırmak için güzel bir kırmızı nokta nişangahı olan donanımlı bir saldırı tüfeğini etrafta dolaştırmak veya tamamen modifiye edilmiş bir pompalı tüfekten bir mutanta mermiler pompalamak beni bu yüksek riskli öldür ya da öl durumlarını dört gözle deneyimlemeye itiyor. Ancak bu zirvelerin içinde Stalker 2'nin teknik olarak harika bir durumda olmadığı sık sık hatırlatılıyor.
RTX 4060 Ti 12. nesil Core i5 CPU, 32 GB RAM ve NVMe SSD'ye sahip bir PC'de bile yüksek ayarlarda tıkır tıkır çalışıyor. Her şeyle düşük grafik seçenekleri ve dengeli DLSS'de oynamak temel kare hızı marjinal olarak da iyi olsa bile orta yüksek ayarlarda ve daha yüksek kaliteli DLSS'de olduğu gibi benzer kare düşüşleri ve büyük ölçekli aksaklıklar verebiliyor oyun. Stalker 2 gerçekten öyle ya da böyle ne denirse densin oynanması gereken bir post apokaliptik first person shooter olarak karşımıza çıkıyor. Serinin devam oyunu isteneni tam anlamıyla vermese de son yıllarda yaşanan savaşın bunda büyük etkisi olduğu her halinden belli oluyor. Hepinize keyifli oyunlar dilerim.
Have you reached the bunker? Find Dr. Ngoda. He's agreed to give you the coordinates.
I don't think it'll be that easy, but I'll figure it out. What the fuck happened here?
Well, what is it? Any updates?
Nagoda's dead. So are the other scientists.
Dead? Oh, God. We're screwed. Get out of there immediately.
Stop freaking out and tell me where the data is stored.
Find his laptop. The coordinates should be in there.
Hey, Nagoda. What's up? Have you met Herman's client yet? Tell him a new mission means new coordinates. New coordinates means a new bill. <laughs>
Nagoda's dead. I'm Mr. Client.
Whoa! That's a hell of a mess you got there, boys. Well, screw that smart-ass bastard. I never liked him anyway. Hold on a sec, Mr. Client. Did Herman at least tell you what to do with the coordinates?
Remind me.
Holy fucking cow. Will you let me eat in peace for once? All right, follow the coordinates and stick your scanner into the ground, and then back off. When it's all done, you pick it up. Got it? If not, that's your problem. I'm not a damn help desk. So long, Mr. Client.
Do you have the coordinates? I hope you do. Things are about to get a little more complicated from here.
Good thing it's been a walk in the park until now.
First, find the detector. This is a mobile lab. The scientists ought to have at least one.
I've already got it. The detector.
You'll need to acquire an artifact to shield yourself from the scanner's radiation. If you don't, you might end up joining Nagoda.
How?
Find an anomaly. After the emission, it shouldn't be that difficult. Then use the detector's signal to navigate it. If the stalkers have figured it out, I'm sure you can too. After that, attach the artifact to your belt and go plant the scanner. Just try not to get killed in the anomaly. That would be rather embarrassing.
You alive?
I'm okay. Is charging always this noisy?
No, but that rock of yours is pretty unusual. Check the scanner quick. Is it charged?
Nope.
I knew it! I told you to get out of there! Hurry back or I'll leave without you!
Calm down. I've got some time left. Heading for the next spot.